Merhaba hanımlar beyler, ben Emirhan Yıldız, Bipolar Bozukluk Tarifi kanalı sahibi olarak yine karşınızdayım. İster sevin ister sevmeyin, benim kanalımdasınız yani. E, şöyle söyleyeyim, e, yorum yaparsanız, beğenip abone olursanız daha da büyüyebilirizin yanında bana soru sorarsanız onların üzerinden e, konular da, videolar da çekebilirim. Şöyle söyleyeyim, bu lafı çok kullandım pardon, kitap okumamaktan oluyor bu, bunu da arada söyleyeyim. Ee, bipolar bozukluk teşhisinin nasıl konduğunu size anlatacağım. Şimdi geçen doktoruma gittiğim zaman onu nasıl konduğunu anlatıyordu bana. Ben dedim not alayım da dedim bir tane video konusu çıksın dedim. Öyle bir video çektim. Ay video çektim diyorum. Öyle bir konuya e, not aldım. Şöyle söyleyeyim. Birincisi e, bipolar bozukluk teşhisinin on sekiz yaşında konulmasıyla otuz beş yaşında konulması arasında çok büyük fark var. on sekiz yaşında teşhis koyduğun zaman e, kişinin askerliği yok, askerlik yapmamış, işe girmemiş, okul bitmemiş, evlenmemiş, çocuk yapmamış, hiçbir şey yok, hayatında hiçbir şeye başlamamış. Onun için hayatı daha zor bir dönemden geçiyor. Çünkü bipolarla yaşamak gerçekten zor. İşte şey yapıyorlar ya, ben bipolarım ya falan yapıyorlar ya, işte o yapan geri zekalılar e, bunların sıkıntılarını, zorluklarını bilmediği için kendine yakıştırma yapabiliyor. Yani ben mesela dünyaya bir daha gelsem bipolar olmak istemem yani. Niye bipolar olmak isteyeyim ki? Ben de belki mühendislik okuyacaktım. Ben de belki çok iyi bir yerde çalışacaktım, iş yapacaktım vesaire. Ama yapamadık. Üç tane üniversite okudum, üçünü de bitirmedim veya bitiremedim. Neyse, on sekiz yaşında teşhis konmasıyla otuz beş yaşında teşhis konması arasında çok büyük fark var dedi hoca. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, birinci sırada herhangi bir hastalığı var mıya bakılıyor. Herhangi bir hastalığı var mıya bakılıyor. İşte O K B, depresyon, şizoid kişilik bozukluğu, şizofreni gibi bunlar değil illa. Herhangi bir hastalığı var mı psikolojik, ona bakılıyor. Ee, onun dışında eğer e- ekstra bir hastalığı varsa e, ona göre yol çiziliyor ve ona göre ilaç veriliyor. Çünkü bipolarda ilaçsız tedavi yokmuş. Yani arada bazıları çıkıyor işte ben ilaç kullanıyordum da işte ilacı bıraktırdı doktorum falan diyor. Doktorum buna kesinlikle karşı, ne kadar iplersin ne kadar iplemezsin bilmiyorum ama buna kesinlikle karşı doktorum. E, ikinci sırada kişilik ve zeka var. Zeka testi yapılabiliyor. Benim doktorum da yapı- yapıyormuş zeka testi. Bana da yapıldı zeka testi. yüz kırk bir çıktı. Bir boka yaramadı ama olsun, en azından yüz kırk bir olduğunu biliyorum. Bana da zeka testi yapılmıştı. Kişilik ve zeka e, olaylarına bakıyorlar. E, kişisel özelliklerine ve karakter özelliklerine bakılır diyor hoca. Onun dışında üçüncü sırada